Merhaba. Bugün yollarda daha güvende olmanıza yardımcı olacak e, önemli bir konuya odaklanıyoruz. Motosiklet kazalarının sıkça gözden kaçan ama aslında evet sizin kontrolünüzde olan nedenleri.
Evet.
Elimizdeki kaynak Canyon Chasers'tan Dave isimli deneyimli bir eğitmenin yılların birikimiyle paylaştığı yedi kritik noktayı içeriyor. Amacımız da bu bilgileri sizin için damıtıp hani bir sonraki sürüşünüzde fark yaratabilecek pratik stratejilere dönüştürmek.
Kesinlikle. Genelde kazalardan sonra hemen şeyi sorarız. Diğeri neyi yanlış yaptı? Ama işte kaynağımız diyor ki aynayı biraz da kendimize çevirelim. Yani kontrol edebileceğimiz faktörlere odaklanalım.
Hı hı.
Bu bahsettiğimiz yedi madde aslında kaza riskini ciddi anlamda azaltmanın anahtarları.
O zaman hemen başlayalım. İlk madde belki de en şey, en sinsi olanı, dikkat dağınıklığı. Kulağa basit geliyor ama e, kaynağın verdiği bir örnek var ki durumun ciddiyetini bayağı bir ortaya koyuyor, değil mi?
Hem de nasıl? Eğitmenin Oregon'daki anısı gerçekten çok ders verici. Yangınlar yüzünden alternatif bir yol arıyor ama o sırada zihni bir anda e, kalacağı oteli düşünmeye başlıyor.
Oo, tehlikeli.
Ve farkında bile olmadan virajı kaçırıp neredeyse yoldan çıkıyormuş. O anlarda bahaneler hazır tabii. Yol kötüydü, viraj keskindi falan ama asıl sebep zihin yolda değil.
Anladım.
Kaynak şey öneriyor, sürüş öncesi bir an durup nefes almak ya da sürüş sırasında odaklan, neredesin, ne yapıyorsun gibi basit bir mantrayı tekrarlamak. Yani küçük bir zihinsel kaçamak bile çok pahalıya patlayabilir.
Zihinsel disiplin gerçekten çok kritik anlaşılan. Peki ya fiziksel kontrol? İkinci nokta ani hareketlerden bahsediyor. Motosikleti kullanırken kullandığımız dil bile sanki bu sertliği çağrıştırıyor gibi frene asılmak, gazı köklemek.
Çok doğru bir tespit bu. Kaynak tam da bunu söylüyor. Bu sert ifadelerden ve daha da önemlisi bu sert hareketlerden kurtulmamız lazım. Freni, gazı, gidonu kullanırken ki o ilk ve son yüzde beşlik dilim var ya, işte orası çok kritik.
Evet.
Freni böyle nazikçe sıkıp basıncı kademeli arttırmak, bırakırken de yine yavaşça serbest bırakmak. Bu lastiğe ağırlığın düzgünce binmesi için zaman tanıyor. Kaynaktaki o garajda motoru iterek fren hissini anlama alıştırması, bu hassasiyeti geliştirmek için bence harika bir yöntem.
Güzel bir pratikmiş.
Yani virajda asla fren yapma değil de virajda asla aniden bir şey yapma kuralı daha doğru aslında.
Bu hassasiyet meselesi sanırım üçüncü noktayla da çok bağlantılı, virajlarda acele etmek. Özellikle şu hani viraja girmeden tüm frenlemeyi bitir gibi yaygın ama tehlikeli olabilecek bir öğreti yüzünden mi oluyor bu?
Aynen öyle, evet. Bu yanılgı sürücüleri geç ve sert fren yapmaya, sonra motoru aniden yatırıp hemen gaza yüklenmeye itebiliyor. Ee, sonuç, kontrol kaybı, şerit dışına taşma, hatta yoldan çıkma riski
Yani panik fren gibi bir durum oluşuyor viraj girişinde.
gibi.
Kaynak diyor ki asıl odaklanmanız gereken şey virajdan nasıl çıktığınızdır. Daha erken, daha hafif ama daha uzun süre fren yaparak, hani şu trail braking dediğimiz teknikle viraj içinde daha fazla kontrol ve ayarlama şansınız olur. Amaç viraja mermi gibi girmek değil, çıkışa doğru akıcı ve güvenli bir hat çizebilmek.
Anlıyorum. Yani sürekli aynı hatayı yapmak yerine yaklaşımı değiştirmek gerekiyor. Bu da bizi dördüncü maddeye getiriyor galiba. Hataları tekrarlamak. Eğitmenin pistteki deneyimi burada çok çarpıcıydı.
Gerçekten de öyle. Anlatıyor ya, sürekli aynı viraj girişini kaçırıyor, çözümü daha fazla yatmakta arıyor. Bu da onu yavaşlatıyor tabii. Sinirleniyor ve bir sonraki turda aynı hatayı daha da sert yapıyor.
Kısır döngü.
Tam bir kısır döngü, sonunda pegi yere sürterek dengeyi kaybedip kendini pist dışında buluyor. Şanslıymış ki çakılda durabilmiş, ciddi bir kaza olmamış. Kaynakta Einstein'a atfedilen o meşhur söz burada tam oturuyor. Delilik, aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir.
Çok doğru.
Bir sürüş hatasının kök nedenini anlayıp düzeltmeden devam etmek, yani riski katlamaktan başka bir işe yaramaz.
Beşinci nokta ise hepimizin bildiği ama belki de bazen ihmal ettiğimiz bir konu. Lastikler. Soğuk, aşınmış veya havası inik lastiklerin tehlikesi nedir tam olarak? Biraz açabilir miyiz?
Tabii, lastikler en iyi performansı hmm, yaklaşık altmış beş derece civarında gösterir. Soğuk hava, yağmur veya sabahın ilk saatleri lastiğin bu sıcaklığa ulaşmasını geciktirir. Lastik soğukken yol tutuşu belirgin şekilde düşer. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi yanlış hava basıncı. Bu da lastiğin yola temas eden yüzeyinin şeklini ve boyutunu değiştiriyor. Haliyle tutunmayı ve yol hissini doğrudan etkiliyor. Üçüncüsü de tabii aşınmış veya eski lastikler. Bunların zaten tutunma kapasitesi azalmıştır. Yani sürüşe başlamadan lastik basıncını kontrol etmek ve özellikle ilk kilometrelerde lastiklerin ısınması için daha temkinli olmak basit ama hayat kurtaran önlemler.
Çok temel ama çok önemli. Altıncı maddede oldukça yaygın bir tuzak gibi duruyor. Aşırı güven. Bu sadece ben çok iyi sürücüyüm demekten ibaret değil sanırım, değil mi?
Kesinlikle değil. Bazen motordaki küçük bir sorunu ya idare ederim diye önemsememek veya yol koşullarının işte riskini küçümsemek de aşırı güvenin bir parçası olabiliyor.
Anladım.
Tehlikesi şu, aşırı güven yeteneklerimizi abartmamıza ve riskleri hafife almamıza neden oluyor. Hızımızı veya virajdaki bir tehlikeyi yanlış değerlendirmemize yol açabiliyor. Biraz mütevazı olmak lazım yolda. Güvenlik için şart bu.
Ve son olarak yedinci madde. Değişikliklere uyum sağlayamama. Kaynaktaki o Arthur'un hikayesi bunu çok net anlatıyor sanki.
Evet, evet, o kanyondaki anı adaptasyonun önemini müthiş vurguluyor.
Eğitmen dar, kör bir virajda gidiyor, planladığı çizgide aniden kocaman bir kaya beliriyor. Ne yapıyor? Frenleri biraz daha tutarak kolayca etrafından dolaşıyor. Ama arkasındaki Arthur dümdüz kayaya çarpıyor.
İnanılmaz. Neden peki?
Sorunca cevabı şu, kaya benim çizgimin üzerindeydi. İşte bu tam olarak uyum sağlayamama durumu. Yol koşulları sürekli değişir. Yağmur yağar, yavaşlamak zorundasınız. Virajın çıkışını göremiyorsanız ideal çizgiyi kullanamazsınız belki. Her an bir çakıl yığını, bir çukur veya şeridine taşmış bir araçla karşılaşabilirsiniz. Yani plana körü körüne bağlı kalmak yerine esnek olup duruma uyum sağlamak e, hayati önem taşıyor.
Bu yedi maddeye şöyle bir bakınca gerçekten de kazaların çoğunun aslında şanssızlıktan çok bizim kontrol edebileceğimiz eylemlerden veya ihmallerden kaynaklandığı çok net ortaya çıkıyor. Kaynağın dediği gibi motosiklette düşe kalka öğrenmek pek akılcı bir yöntem değil çünkü bedeli çok ağır olabilir.
Aynen öyle. Güvenli sürüş hatalardan ders çıkarmaktan ziyade daha çok proaktif bir öğrenme süreciyle gelişiyor. Yani teoriyi anlamak, doğru teknikleri öğrenmek ve bunları sürekli bilinçli bir şekilde uygulamak gerekiyor. Tutarlılık burada anahtar kelime bence.
Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size bir düşünce bırakalım o zaman. Kontrol edebileceğiniz bu yedi alanı düşündüğünüzde bir sonraki sürüşünüzde özellikle hangisine daha fazla odaklanmanız gerektiğini hissediyorsunuz? Belki de gerçek ustalık her sürüşe bu bilinçle çıkmakta gizlidir. Ne dersiniz?